Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu güzel bebek yeleğinin yapımı kanalımızda mevcut. Tığla yapmış olduğum waffle model dediğimiz kolay bir model, örgü modeli. Sizler de istediğiniz süsleme ve işlemeleri yapabilirsiniz. Robadan başlayarak yapmış olduğumuz modelin bir de farklı yapılmışı yine kanalımızda var. Bunlar gibi tığla ve şişle birçok bebek örgüleri, hırka ve yelek modellerini kanalımızdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ziyaret ederek beğeni, yorum ve videolarımızdan paylaşarak destek olursanız memnun olurum. Açıklama bölümünde ve yine kanalımızdan detaylı yapımını bulabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah. Bu da işlenmemiş ve hazır süslemelerden kullanmış olduğum aynı yelek modelinin yapımını. Bakın, model olarak aynı. Sadece örgü olarak aynı. Burada süslemeler yaparak kullandım. Burada da yine bu şekilde erkek çocukları için, bebekleri için, burada da kız bebekleri için yine farklı süslemeler de yapabilirsiniz.